Ay sonunda geldik, sen de gel bebeğ. Tamam geldim ya. Kızım sen niye sandalye koymadın?
Senin sesin
Al. Tamam gel. Öncesinde bir e, dinlendirelim, gel bakalım. Tamam. Biz de gidelim. Ay elbiseler yıkanmayacak ya, doğru. Şöyle. Dolabı da kapatmam sık. Su kedi yanmaya ne zaman oldu? Abi, abla geldin mi sen?
dünyanın en güzel.
Evet. Evet geldim ablacığım. Tamam. Ay kalkamıyorum bir türlü. Heh, ben söyleniyordum burada. Tamam. Neyse ben de geleyim. Anne ben geldim. Tamam ellerini yıka tamam. Kardeşim sen ellerini yıkadın mı? Hayır yıkamadım. Gel o zaman. Tamam. Üf ya tamam tamam. Anne sen yıka. Ay, saçını da takar. Yıkat artık tamam. Şöyle. Tamam. Ben yıkadım. Bana tübüre lazım değil. Neyse. Şöyle. Tamam. Tacını tak bakalım. İyi. Bakalım. Geç. Dışarıda oynama. Tamam mı? Tamam. Anne. Oyun şeye bak. Bugün tatile gidiyoruz. Bugün şeye gidiyoruz çocuklar. Nereye anne? Bugün babaanneye gidiyoruz. Tamam. Oo, ama anne ben ım, gitmeyelim ya. Tamam o zaman nereye gidelim? Kafeye. Oradan bir şeyler yeriz. Tamam. O zaman hemen sana çıkartalım. Gir bakalım. Hadi gidelim anne. Hadi o zaman. Kızım hadi gidiyoruz. Niye? Kafeye hadi. Tamam. Anne ben bir şeyimi de alacağım neyine. Hayali burada bir yerdeydi. Heh, burada. Bunu alacağım. Tamam kızım. No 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 no. Hadi bakalım. <coughs> <coughs> Hadi gidelim. En sonunda araba için binelim. Kızım sen arkaya bin ablanla. Tamam.
Arabaya mı bineyim?
Evet.
Bakayım arabana. Bekle ben de geleyim.
Şimdi ablam da geliyor. Bunlar kafeye gidiyor.
Kafeye mi gidiyorlar?
Evet.
Tamam. Babacığım ben geçiyorum. Tamam geç kızım. Herkes hazır mı?
Ben niye arkaya geçtim ki, ben öne geçeyim.
Ay anne. Evet bu arada neden öne geçtin ki?
Bilmiyorum.
Hani ab- ablacığım bence onu bırakalım. Araba soğuk mu kızlar? Baba hadi çalıştırsana. Kızım ilk önce şey yapalım da. Baba ya bu şeyde kalmasın. Gönlüm razı gelmedi. <laughs> Tamam tamam. Koyun onu oraya.
Öf, burada anne bebek ne zaman doğacak?
Ne bileyim kızım ben.
Üf ya.
Soğuk oldu araba biraz. Hazırsanız gidiyoruz.
Gidelim.
İyi. Evet hadi bakalım geçelim. Uf, gerçekten hiç gitmek istemiyorum. Anlamıyor. Kimse beni anlamıyor bu hayatta. Kimse. Valla ben seni anlayamıyorum tamam mı? Ne yalan söyleyeyim kızım. Tamam hadi, hadi geçin geçin. Uf, anne sen beni hiç anlayamıyorsun gerçekten. Tamam gidiyoruz. Yallah. Ay kaç saat oldu. Baba ışıkları yaktır bari. Bu iyi mi? Daha iyi. Acaba diğerleri ne yaptı? Baba ya hadi.
Baba çekircimi aç.
Yok ya kendi kendine konuş.
Vay canına ya değiştir şunu. Ay nerede benim filmim? Ah, ah filmin. Ay burada iyiydi ha. Ve Sevi. Hayranım ona. Hadi vur bir ona bir tane ya. No, ve mi izliyorsun? Öf ya, geleyim uğraşmıyor. Ay sonunda geldik. Kanka bu ne? Biliyorsun. Botoş ne? Botoşu açın. Bu ne? Parti açtın. Bunu alacağım. Boşayım açayım. Kapatayım. Ama bunu alacağım. İyi. Tamam. Tamam hadi ver. Anahtarı ben almadım. Olsun bak hemen kapı açık. Bay bay kanka, yarın oynarız. Anne şeylere gidebilir miyim? Tamam. E ben de gideyim kahve içeri falan. Kumandayı alın. Ama anne atma ya.
Rüzgar her zaman esebiliyor. Bu böyle değil.
Dıdın.
Yani akarsuların önünü böyle barajlar oluşan enerji.
Dıdın. Tamam baba git git. Kapat kapıyı da.
Jeotermal enerji yani yerin altından çıkan sıcak sular oluşturulan enerji.
Ha. Kanka ne diyorsun?
Bunların her biri yenilenebilen enerji.
Hoş kanka. Maçı kaçırdık kanka.
Yenilenebilen ne demek? Yani yeni diyor. Hayır evladım, yenilebilen demiyor bak.
Kaç.
Yenilenebilen diyor. Yani kendisi kendine esebiliyor.
Kibin.
Bunlar aynı zamanda fosil yakıt olduğu için yani cam monoksit istiyorsan eyvallah.
Durun. Kanka evin çok güzelmiş kanka.
Fabrika açman için birincisi ham madde olması lazım.
Evet tabii.
Yani diyelim ki bir salça fabrikası açacaksan neyin yakında olması lazım? Domates salçası.
Domatese.
Mükemmel dönüşüm. Gerçekten salça domatesden yapılır.
Canım sıkıldı. Başladı dersler zaten açılacak.
Ya da biber salçası yapacaksan biber tarlasının yakında olması lazım. Ulaşım elverişli olması lazım. Dağın başına fabrika kurarsan zor. Enerji yani elektrik, su gibi enerji, daha doğrusu elektrik gibi, işte doğalgaz gibi enerji kaynakları lazım.
Ona kanka. Ay.
Su da tabii ki önemli fabrikalarda.
Ne?
Sermaye lazım.
Kanka versene o benim.
Sermaye ne demek? Bilmiyorum hocam. Sermaye para demek. Para olmazsa olmaz. İş gücü lazım.
Allah Allah.
İnsanların oraya gelip çalışabilmesi lazım ve teknoloji lazım.
Neyse pijama giyeceğim ya da.
Şimdi çalışan ve maddi gelir olan vatandaşların gelirlerinin bir kısmı devlete vermelerine biz vergi diyoruz.
Neyse koyayım şöyle. İyi kankanın evin ne güzelmiş.
Vermekten vergi, sevmekten sevgi, saymaktan saygı, duymaktan duygu.
Ay evin çok tatlıymış. Ya gel bizim eve gidelim. Ay biz kendi evimize gidiyoruz tamam.
O zaman biz devletin beş lira bir bunun bir lirasını devlete vergi olarak veriyoruz ve vergi sayesinde devlet bize okullar, hastaneler, köprüler, yollar yapıyor.
Biz geldik. Hoş gelmediniz. Ya ya. Gel gel. Konuşmalar geliyor.
Herkes mali gücüne göre vergi ödemek gerekiyor ki devletimiz vergileriyle ulaşım, eğitim, sağlık, savunma ve benzeri hizmetler sunuyor.
Evet. Kudu kudu. Tıpıdıp. Ne yapıyoruz?
Şimdi gel bakalım buradaki sorularımıza.
Kaç içeri? Ay tablet gitti yanlışlıkla.
Bütün konular nasıl çalışıyor hocam?
Ha.
İç endişelenme için var. Yazılı notlar bu çocuklar için zihninde.
Kaç.
Yazılı notları bana bunları herkesi sosyal medya üzerinde olursun.
Kanka bu şey değil mi?
Böyle tek tek anlattım. Buradan detaylı
Ana kanka. Servin onu aldatıyor.
zaten her biri senin zihninde kalacak ve süper notlar alacaksın.
Aha.
Şimdi
Vay canına. Biliyor musun? Son.
Güneş enerjisi tükenmeyen, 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 tükenen, doğal, tükenen, tükenen değil.
Kanka biliyor musun? Evet biliyorum onu. Kanka benim geçen Sumar ne yaptı biliyor musun ya? Ne yaptı söyle kanka.
enerji
Beni de benim her zaman. Kanka Mert beni dövdü. Ne? Geçen de bizim e, Berkcan ne yaptı biliyor musun?
Gücü.
Ne yaptı kanka?
Aman Ceren.
Beni
Tonguç Antalya'da şortladı. Babasının portakal ve mandalina bahçeleri var. Tüm işleri insanlar kendi doğal meyve suları ötesi yapmış.
beni aldattı. Ana kanka beni aldattı. Kanka ben onları giyeyim mi? Ama onları onları mı? Hadi. Bunu ben giyeyim nasıl? Ay, güzel. Ben de bunu giyeyim. Değiştirelim ya.
Baba al çayını.
Tamamdır. Videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki istiyorsun da öyle işte.